Herkese merhaba arkadaşlar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz desenli altılı su bardağı seti, toplam yirmi beş lira fiyatı. Döküm granit krep tavası, yirmi altı santim boyutlarında, tanesi elli lira. Arkadaşlar, bu videoları hazırlamak neredeyse bir günümü alıyor. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Altılı saklama kabı seti, toplam on beş lira fiyatı. Şafır ahşap kapaklı ekmek kutusu, kırk beş lira. Saplı lüks çelik yumurta çırpıcı, tanesi yedi lira. Tefal dikdörtgen kelepçeli kek kalıbı, yetmiş lira fiyatı. Farklı desen seçenekleri ile duvar saatleri, otuz altı santim çapında, yirmi beş lira fiyatı. Askı standı dört parça çelik cezve seti, toplam yetmiş lira. Ekmek torbası seti, otuz lira fiyatı. Emsan karnıyarık tenceresi, yirmi altı santim boyutunda, seksen lira fiyatı. Fakir dik durabilen elektrikli süpürge, arkadaşlar yerleri temizlerken beliniz ağrıyorsa, kesinlikle bu tarz ürünlere yönelin, eğilmeden yerleri rahatlıkla temizleyebilirsiniz, iki yıl garantili, yüz seksen lira fiyatı. Korkmaz düdüklü tencere, dokuz litre kapasiteli, yüz otuz lira fiyatı. Ahşap saksı standı, elli santim yüksekliği bulunmakta, yirmi beş lira fiyatı. Arkadaşlar bir sonraki haftaya BİM marketlerine hangi ürünlerin gelmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın. Kızartma tenceresi, yirmi iki santim boyutunda, altmış lira fiyatı. Tefal buharlı kırışıklık giderici ütü, iki yıl garantili, iki yüz yetmiş lira fiyatı. Korkmaz çelik çaydanlık takımı, demlik bir nokta bir litre, alt suluk ise bir nokta dokuz litre kapasiteli. Arkadaşlar mutlaka boyutlarına dikkat edin, aksi halde büyük bir aileyseniz, ufak bir çaydanlık işinize yaramaz, bu çaydanlığın fiyatı yüz otuz lira. Ahşap ipli mandallı led ışıklı çerçeve, tanesi yirmi lira. Taç bileli fon perde, yüz çarpı iki yüz altmış santim ölçülerinde, altmış lira fiyatı. Şafır granit tencere seti, arkadaşlar içerisinde yirmi ve yirmi dört santim boyutlarında iki tane derin tencere, yirmi sekiz santim karnıyarık tenceresi ve yirmi sekiz santim tava bulunmakta, toplam üç yüz otuz lira fiyatı. Şafır yedi parça dönen mekanizmalı baharat takımı, altmış lira. Çamaşır makinesi üstü düzenleyici banyo dolabı, genişlik altmış yedi santim ve yükseklik doksan bir santim ölçülerinde, yüz seksen lira fiyatı. on ikili yumurta saklama kabı, toplam on beş lira. Dörtlü çekmece düzenleyici, on beş lira fiyatı. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Tekrardan çok teşekkürler. Desenli tabak çeşitleri, tanesi altı lira. Dolap içi tava düzenleyici, on beş lira fiyatı.
İki parça granit döküm tava seti, içerisinde yirmi ve yirmi sekiz santim boyutlarında iki tane döküm tava, toplam seksen lira fiyatı. Modern havlu dörtlü, toplam elli lira fiyatı. Çelik ikili yemek saklama termosu, yirmi lira. Farklı desen seçenekleri ile dörtlü dekoratif kırlent kılıfı seti, toplam otuz lira fiyatı. Gülen yüzlü kupa, yirmi beş lira. Dönebilen portatif çerezlik seti, arkadaşlar oldukça büyük bir çerezlik, toplam kırk lira fiyatı. Sonsuz kahve sunumu, dört parçadan oluşmakta, resimde gördüğünüz gibi toplam yirmi beş lira fiyatı. Emsan dörtlü kek kalıbı, doksan lira fiyatı. Minimal sosluk ve çerezlik kase, altı tanesi toplam yirmi lira fiyatı. Porselen desenli şekerlik, tanesi yirmi lira. Granit kısa tencere, yirmi altı santim boyutunda, doksan lira fiyatı. Çok amaçlı mutfak rafı, yüz yetmiş lira. Kili oval servis kayık tabak, toplam yirmi lira fiyatı. Arkadaşlar BİM marketlerindeki ürünlerin fiyatlarından memnun musunuz? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Farklı renk seçenekleri ile peluş kulaklık, tanesi yirmi lira. Baskılı çift kişilik mikrofiber yorgan ve iki yastık, toplam doksan lira fiyatı. Ayaklı kek standı, otuz iki santim boyutunda, tanesi yirmi lira. Turbolu midi fırın, kırk beş litre kapasiteli, ayrıca bir adet tel ızgara, bir adet yuvarlak tepsi ve bir adet kare tepsi ile birlikte geliyor, iki yıl garantili, iki yüz lira fiyatı. Kulplu pirinç süzgeci, tanesi on lira. Ahşap merdane, on üç lira fiyatı. Altılı kahve sunum servisi, toplam otuz beş lira. Tezgah üstü kaşıklık, tanesi sekiz lira. Karaca otuz iki parça altı kişilik kahvaltı seti, arkadaşlar içerisinde altı adet servis tabağı, altı adet çay fincanı ve altı adet çay fincan tabağı, altı adet porselen kaşık, iki adet zeytinlik, dört adet kase ve birer adet tuzluk ve biberlik bulunmakta, toplam üç yüz otuz lira fiyatı. Ayaklı kayık cam sunum tabağı, yirmi beş lira. İkili desenli yastık, yastıklar silikon elyaf dolgulu, yirmi beş lira fiyatı. Tekerlekli askılık, tekerlekleri sayesinde ev içerisinde rahatlıkla taşıyabilirsiniz, elli lira fiyatı. Fakir saç maşası estelle, iki yıl garantili, yüz lira fiyatı. İnci peynirlik, tanesi beş lira. Süngerlik ve sıvı sabunluk, ikisi bir arada toplam, yirmi lira fiyatı.
Kapaklı hamur leğeni, on litre kapasiteli, farklı renk seçenekleri mevcut, on dört lira fiyatı. Pencereli maki hurç, on iki lira. Polo Smart vakumlu siyah nokta temizleyici, arkadaşlar ürünü beş dakika sıcak havlu uyguladıktan sonra kullanın, altmış lira fiyatı. Rakle dekorlu meşrubat bardağı, tanesi altı lira. Fakir termoslu filtre kahve makinesi, dört yüz on mililitre kapasiteli ve çift cidarlı çelik termos bardak ile birlikte geliyor, ayrıca üç saate kadar sıcak tutabiliyor, arkadaşlar yüz kırk dokuz lira fiyatı. on beşli yumurta saklama kabı, altı lira. Ölçülü silikon hamur matı, yirmi yedi lira fiyatı. Fırçalı yüz temizleme seti, iki yıl garantili, otuz üç lira fiyatı. Ahşap takı düzenleyici, arkadaşlar hem üç bölmeli olanı da var, hem de iki bölmeli olanı da var, harbi ürün tanesi yirmi beş lira. Altın yaldızlı altılı pasta tabağı, toplam yetmiş lira fiyatı. Kili ev çorabı kadın, dokuz lira. Casilda Home tek kişilik yorgan, yüz elli beş çarpı iki yüz on beş santim ölçülerinde, altmış lira fiyatı. Katlanır masa, altmış lira fiyatı. Fakir saç düzleştirici, iki yıl garantili, yüz lira fiyatı. Altın yaldızlı kayık tabak, on beş lira. Uzun bot kadın, otuz yedi ile kırk numara aralığında bulunmakta, elli lira fiyatı. Ortopedik visko yastık, kırk lira. Bozuk para cüzdanı retro, tanesi sekiz lira. Ne gelsin o gelsin diyoruz, gelmesini istediğin ürünü mutlaka yorumlar kısmına yaz, lütfen videomu beğenmeyi unutmayın, tekrardan çok teşekkürler, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.